Evet.
Hocam bir sorumuz şöyle. Asansörde halvet, yani bir bayan ve bir erkeğin kapalı ortamda baş başa kalması uygun mudur? Bunlar illa hayatta karşılaştığımız şeyler.
Halveti sahih.
Asansöre biniyorsun, bir kadın var orada. 5-6 kat belki 10 kat çıkacaksın. O durumlarda ne yapması gerekir kişinin? Durumu nedir?
Şimdi önce halveti müsahara nedir? Yani evlenmesi mümkün olan bir kadın bir erkeğin baş başa olarak kapalı bir mekanda 10-15 dakika kadar kalması halveti müsahareye sebep oluyor. Hanefi fıkhında böyledir. Yani karı koca olan bir adam kadın hanımıyla beraber bir odada kalsa 10-15 dakika içinde ihtiyacını görür, affedersin. İşte yabancı kadınla bir erkek bir odada kaldığı zaman baş başa kimsenin görmeyeceği, irtibat olmayan bir yerde kalırsa o zaman aynı hüküm cari olur. O hüküm fıkhan verilir. Yarın bir gün o kadın bir çocuk doğursa bu adamdan oldu derse kadın haklıdır. Ya. Dolayısıyla bundan sakınmak lazım. Sakınmak için diyorlar bunu. Ne biçim iş deme sakın. Demesin. Sakınacaksın. Sakınmaktır. Bak demin ne söyledim? Günahtan sakınmak değil mi? İki yabancı bir erkek kadınla baş başa kaldığı zaman mesela kayınbirader diyor değil mi hadis-i şerifte? Kayınbirader kalsa nasıl olur diyor. O kandır diyor. Yani ölüme gider iş. O yüzden başa baş kapalı mekanda kalmayacak. Bunun da şey işte 10-15 dakika kadar o iş için diyorlar. Bir fırsat olursa diyorlar. Öyle hüküm gelir diyorlar. Ama işte asansöre bindi. 2-3 dakika sonra indi. Yani 10 katta çıksa olsun olsun 5 dakikada çıkar. Veya asansörde şurada burada öyle bir ortam, kapalı bir ortam, yani öyle bir ortam olmaz. Ama yine de baş başa kalmamak için dikkat etmek lazım.
Fitneye sebep vermemek için tek başınayken binmemesi gerekir.
Sebep olur tabii. Sen asansöre bindin, kadın başı kattan geldi bindi. Ya sen o zaman inersin dışarıya çıkarsın, o gitsin. Ya da arkana dönersin, o da sakınır. Böylece insanların fitnesine mahal verilmez. İnşallah. Yani üçüncü bir şahıs ben bunları filan da gördüm dediği zaman ne gördün, nasıl gördün, bir sürü dedikodu şey olur. Böyle işlere fırsat vermemek için baş başa bir kadın, yabancı kadınla kalmamak lazım. Kalacak öyle bir durum oluyorsa kapıyı açmak lazım. Sesli konuşması lazım erkeğin. Ne yaptığını dışarıya işittirmesi lazım. Taksiye mesela kadınlar tek başına taksiye binmesin. Yani o da bir sıkıntıdır. Orada da yani insan yanlış anlayabilir. O yüzden iki kadın olursa, üç kadın olursa olur. Evet.